Merhaba. Bugün arkadaşlar hatırlarsınız şurada bu şey defterine puzzle falan filan Sacit Kral'daki ölen tüm hayvanları çizmiştim. Bakın burada hatta tavuk. Tavuk var. Burada Dursun. Burada da saat. Ay, burada yazılar vardı arkadaşlar. Ama arkadaşlar bence en e, güzel çizdiğim şey Sacit oldu. Hatırlarsınız çizeceğim demiştim ve çizdim. Şimdi beraber kes, yani ben bunu kesip geliyorum. Beraber de yapıştıracağız. Bye bye. Kesip geleceğim. Bekleyin. Kestim, geldim. Prizimi de aldım. Ve kestiğim parça böyle oldu. Sizce nasıl? Bir fotoğrafından esinlenmeye çalıştım. Renkleri pek tutmadı sanki ama neyse. Yapıştırıp geliyorum. Bekleyin. Şöyle yapayım hatta. Hatta beraber yapıştıralım arkadaşlar. Şimdi arkasını iyice Allah iyice yediriyoruz. Arkadaşlar bir saniye, <laughs> robotlu süpürge geldi. Ben bunu yapıştırıp geliyorum. Arkadaşlar robot süpürgem odamdan gitti ve ben de böyle yaptım. Şey oldu. Böyle bir tatlı işte. Buraya şimdi bir sürü yazı yazıp geliyorum. Yani hatta beraber yazalım. Arkadaşlar onu da sonra yazarız. Çünkü yoruldum. Ve böyle oldu. Arkadaşlar bu arada umarım şunları umursamıyorsunuzdur. Şu lekeleri falan filan. Ben araları boyadım. Bakın. Sadece yiyeceğim seni kız. Çık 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 çık. Neyse. Bugün de bu kadar da bye bye. Sizi seviyorum.